Beyaz melek mi diyelim, ne diyelim size bugün?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok yakışmış gerçekten kıyafet.
Ya çok mersi, çok teşekkür ederim.
Çok özel bir kombin herhalde.
Yo ama işte Yeşim'in sürpriz doğum günü, 50. yaş doğum günü için. Onun için hazırlandım, süslendim biraz.
Neler yapıyorsunuz? Yaz sizin için nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Tatil yapıyorum bol bol. Dinleniyorum. Aralıksız çalıştığım bir yoğun dönemim oldu. O yüzden biraz tatil yapıp dinlenip keyifli geçiyor yani. Keyif alıyorum.
Nerelere gittiniz efendim tatil derken?
İstanbul'daydım ama bir Bodrum'a gittim geldim. Bir Mısır'a gittim geldim.
Oo, çok iyi.
Daha planlarım var, belki Amerika'ya gidebilirim. Vizemi yeni aldım inşallah.
Vizeyi alabildiniz mi?
Onunla ilgili evet aldım çok şükür. <laughs> Belki birkaç planım var. Belki gidebilirim. Daha net bir şey yok ama
Bodrum'da fiyatlar nasıl? Siz de gittiniz madem ki fiyatları gördünüz mü? El yakıyor mu? Cep yakıyor mu?
yani ben aslında dışarı çok çıkmadım. Bir gün Teoman konserine gittim. Onun dışında arkadaşlarımla evdeydim. Yani daha dinlenmeli bir bakamadım.
Fiyatlara bakamadım diyorsunuz.
Dinlenmeli bir tatildi benim için.
Mısır tatili nasıl geçti? Onu soralım bari.
Mısır güzel. İkinci kez gittim. Keyifliydi. Misafir edildik orada, yani bir davet üzerine gittim. Çok keyif aldım. Güzel geçti. Arkadaşlarımla eğlendim.
Peki en çok nereyi gezip görmek istiyorsun Seray Hanım ya?
Çok var ya gezip görmek istediğim ama en kısa zamanda İspanya'ya gitmeyi çok istiyorum.
İspanya.
Evet. Oraları görmek, oradaki insanlarla tanışmak. Çok fazla ve sevenlerimiz de var orada. O frekansta onlarla buluşmak çok istiyorum.
Şimdi sezonla başlıyor. Dizi sezonu. Yeni sezonda var mı yeni projeler?
Hı hı.
Bir Kızıl Goncalarla anılmıştı isminiz ama bildiğim kadarıyla.
Yok. Kızıl Goncalarla ilgili herhangi bir
Öyle mi? Yanlış hatırlıyorum o zaman.
yani aslında ben de gördüm, Twitter'da gördüm.
Evet. Evet, Twitter'da ben de biraz önce rastladığım için sormak istedim.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl çıktı o haber? Nereden böyle bir kaynak aldılar bilmiyorum ama öyle bir durum yok. Sadece çok yakın, yani sevdiğim dostlarım oynuyor. Çok yetenekli dostlarım oynuyor Erkan'la Mert.
Hı hı, hı hı.
Bir yandan da çok başarılı bulduğum yönetmenler çekiyor. Ömür Hoca'yla Özgür Hoca.
Hı hı.
Ya işi çok seviyorum. İşi sevdiğim için, takip ettiğim için belki böyle bir algı oldu ama öyle bir teklif yok. Değerlendirdiğim bir durum yok. Yanlış anlaşılmasın.
Belki de malum olmuştur bizlere.
Belki de yani kısmet bu işler.
<laughs>
Şu anda da net bir şeyimiz yok. Yani uzun zamandır aralıksız çalıştığım için biraz dinlenerek, tatil yaparak, süzgeçten geçerek bir senaryo sürecindeyim.
Çok merak ediyorum. Türkan Şoray kanunlarınız var mı oyunculukta?
Türkan Şoray kanunları, yani herhangi bir şey yapmam dediğim bir durumum yok. Oyunculuğun, yani ben aşkla yapıyorum işimi.
Eğer sınırlarımı zorlayabileceğim bir şeyse, kendimi farklı yönlerde keşfedebileceğim bir sahne, bir rolse açığım. Ama yani neyle karşılaşacağıma bağlı. Ben de daha hala deneyimliyorum tabii ki bu yolculuğu.
Şimdi şöyle bir şey oldu geçtiğimiz haftalarda meslektaşınız Uras Kaygılaroğlu bir tiyatro oyununda erkek rol arkadaşıyla öpüştü.
Hı hı.
Size böyle bir teklif gelse bir kadınla öpüşür müsünüz rol gereği?
Uras bence tebrik ederim. Türkiye'de çok garip algılanıyor böyle şeyler çünkü.
Hı hı.
Aslında oyunculuğunu yapıyor, olması gereken bir şey. Her yerde çok rahatlıkla insanlar oyunculuğunu yapıyor ama biz biraz Türkiye'de bunlar biraz şey oluyor, nasıl yapar algısında oluyor.
Evet.
Tebrik ederim, şahane. Ben de ya öyle bir proje gelmedi ama çok gerçekten içinde olmak, var olmak istediğim bir proje gelirse değerlendiririm.
Yani o muhafazakar yapı sizi de korkutuyor mu? Hani bunları yadırgayan, tükaka ilan eden o muhafazakar yapı.
O yani şimdi şey bir tarafı bölmüş olduk. Öyle bakmıyorum.
Tamam.
Herkes bir şeyler eleştiriyor. Eleştiriye açığız. Ahlaki değerlerimize gelmediği sürece eleştiriye açığız. Okey yani eleştirebilirler. Yani ben şu anda öyle bir teklifle karşılaşmadım ama öyle bir şey olursa da değerlendiririm. İşin içinde olmak istiyorsam. Bilmiyorum, belki.
Peki efendim. Son olarak sokak hayvanları yasa tasarısı artık yasalaşması gündemde. Bu konuda neler söyleyeceksiniz biliyorsunuz uyutulmaları ve öldürülmeleri gündemde.
Çok tatsız ya böyle bir gecede yani keşke bunları daha uzun, daha farklı yerlerde konuşabilsek. Ama çok can sıkıcı bir durum. Geçen gün hatta bu sözü söyledim. Yani zamanında kolu kesilen, bacağı kesilen, şiddete maruz kalan canlar için hepimiz yani ülke olarak o canların, o zulme uğrayan canların yanındaydık zamanında. Yani şimdi ölmeleri adına bir şeye evet demek beni inanılmaz korkutuyor. Aklım almıyor, kalbim almıyor ve ben bu yasayı kabul etmiyorum. Bir insan olarak, kalbi olan insan olarak, vicdanı olan insan olarak ben bu yasayı kabul etmiyorum. Bunun için de ne gerekiyorsa yapmaya da hazırım. Sokaktaki canlar bizim gerçekten bağ kurduğumuz, yaşamaya hakkı olan canlılar. Ayırt etmiyorum kedi köpek diye. Bence hepsi için geçerli. Özgür bıraksalar keşke.
Siz böyle düşünürken siyasi irade de duyarlı olan sanatçılar ve medya mensupları da çok istiyorlarsa kendileri sahiplensinler gibi bir bu yaklaşım doğru mu sizce?
Ben sahiplendim. 6 yıl önce bence değil. Yani bence bir şey bu tarz yaklaşımlar olmamalı. Yani zamanında ihmaller bir şeyler olduysa artık geçmişi konuşmak yerine Ölüm kararını almak yerine hadi el birliğiyle ne yapacağımıza bakmalıyız. Yani çok geçmişte tutulup yaşıyoruz bence ülkece. Zamanında siz onu yaptınız, işte bunları yapmadığınız için bunlar oluyor'yu da bence bırakmak lazım. Bu canlar için ne yapmalıyız? Hepimiz el birliğiyle yani bir yol bulmalıyız bence. Bana o soru soruluyorsa ben cevabını vereyim. Ben tam 6 köpek besledim, büyüttüm. Kayıplarım da oldu. Barınaklardan kurtardığım canlar da oldu. Benim sokaktan sahiplenip küpeli olan, sahiplendiğim sokak köpeğim var. 6 yıldır biz birlikte yaşıyoruz. Onunla ilgili de sosyal medyada bir paylaşım yaptım hatta. Bakabilirsiniz. O yüzden bana çok dokunuyor bu konu. Umarım bu yanlıştan dönülür. Ben bunu bir yanlış olarak kabul ediyorum.
Hadi konuyu değiştiriyorum.
Evet.
Güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Aa, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Güzelliğimi. <laughs>
Özel bir bakım kürünüz var mı?
Uyku.
Uyku mu?
Ben bir de uyumayı çok seven biriyim. Yani uyku aşığım. Uyku bence her şeyin ilacı. Çok önemli bir durum.
Şimdi bir doğal çözüm çılgınlığı yaşanıyor. Bir doğal çözüm çılgınlığı yaşanıyor. Yok salatalıklar, yok zeytinler koyuyorlar falan. Var mı böyle babaanne çözümleriniz?
Yani ben o tarz şeyler yapmıyorum ama gül suyu kullanıyorum ben de.
Denediniz mi hiç ya da? Gül suyu, o güzelmiş.
Evet.
<laughs> Evet.
Babaannelerimiz, eskilerimiz kullanır. Gül suyu cilde çok iyi geliyor. Reklama girer mi bu bilmiyorum ama yani ama gül suyu.
Marka vermiyoruz zaten.
Evet. Gül suyu kullanıyorum. Onun dışında gerçekten dinlenmek, uyku.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Harikasın.
Teşekkür ederiz.